Tarçın. Arkadaşlar şimdi Abdullah'ın yanına gidiyorum. Abdullah bugün Ankara'ya gitti. İneklerin bakımı bize kaldı. Şimdi gidelim, buzağları emzirelim, inekleri sağalım. Otlarını, samanlarını, yemlerini verelim. Artık iki üç gün Abdullah'ın ineklerine biz bakacağız. <coughs> Tarçın, nereye gidiyorsun oğlum sen? Tarçın. Kediler de geliyor değil mi?
Hmm. Hepsi şurada bak.
Lu.
Kim aldı abi?
Lu.
Allah Allah.
Lu yakaladı peluşu. Dövecek şimdi onu. Üçkağıtçı kavga etmiyorlar değil mi? Ha iyi, kavga etmiyorlar ya.
Şey yaptılar zaten. Tamam.
Dağlarda fazla kar kalmamış buradan görünen.
Oğlum sen gelme, kavga edersin.
Tarçın gelme oğlum.
Sen gelme oğlum. Güzel oğlum benim, kavga edersin. Bak hır yapıyorlar sana oğlum. Hır yapıyorlar oğlum.
İsmail amca. Ne yapıyorsun?
Hır yapıyorlar, gelme, hayır.
Siz burada bekleyin oğlum.
O samanı nasıl yediler?
Bir şey söyleyeceğim Yağmur.
Yerler.
Ne yapıyorsun kızım? Yağmur dedim. Nazmiye özlemedi mi seni?
Bu, ik- bu ikisi sağlayacak işte.
Özlemedi mi seni Nazmiye? Hı?
Bu ikisi. Şu ikisini sağlayacağız.
Ha.
Doğru değil mi İsmail Usta?
Vallahi tam olarak bilmiyorum. Biri o da
Tamam bu bu.
Bir Yağmur dedi.
ben
Şu Yağmur dedi ama şunu şey yaptım.
Tam bu ikisi. Tamam bu ikisi ya. Bu ikisini.
kesin mi?
Ee, önlerini doldurup da mı sağlam?
Ha.
Ha? Tabii. Ha?
Nasıl sağ İsmail?
Valla önce sağıyor ondan sonra dolduruyor galiba.
Tamam sağarız ya. Bir şey olmaz.
Evet.
Eğer, eğer şey yapmazsa duruvermezse önlerine saman atıverdim ama sağ yerken bir şey
Sağayım ben de.
Ha.
yaparlar mı bilmiyorum. Sağarken hiç
Tabii bilmiyorum. Yabancılar hani bir şey yaparsa.
Yok yok bir şey yapmaz.
şey yaparsa olmazsa birer avuç yem dökülür onun önüne.
Sen sağmazsan ben sağarım ya. Fark etmez, ben sağarım. Bunlar bir şey yapmaz değil mi kızım?
Ben salmayacağım kuzum. Sen salmayacağım kuzum.
Ee,
Sen salmayacağım. Oh, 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 oh.
Kız ne arıyorsun sen orada?
Tamam.
Şşş.
Tamam güzel kızım benim. Gel kızım.
birazdan doldurur önlerine. Baksana dışarı çıkmayınca adını yalar.
Ne oldu?
Tamam güzel. Tamam.
Bugün salmadı zaten Apo bunları.
Tamam. Bir şey söyleyeceğim sana.
Ha, bir geldiğimde pazardaymışmış, aradı beni.
Beraberdik zaten.
Ha, sen de beraber. Suladın mı dedim, sulamadım dedi. Hemen indim aşağı sularını verdim.
Hmm.
O önlerini doldurdum, o gitti zaten o arada.
Aşağıda beraberdik ya Abdullah'la.
Tamam.
Şimdi bir daha doldururuz şey yapınca öyle.
Güzel kız. Peki bilemezsin değil mi kızım? He kızım. Peki bilemezsin değil mi kızım?
Bir tane inek var dedi doğuracak yakın, hangisi?
Bir tanesi şurada, bir tanesi de yok. Al bu melenin yanında.
Ha şu mu?
Ee,
Tebrikleyici mi aşkım? Ne güzel kızım benim.
Ne oldu yavrum? Ne oldu? Sen ne istiyorsun?
yem falan koyacak.
Senin derdin ne?
Ha?
Yok.
Bilmiyorum ki ya. Şimdi ne, şey ya insan hani
Yabancı tabii illa ki ben bile yapayım.
ya ben onları zaten şey yaparım yani.
Bir dakika, Yağmur'un buzağısını salacağız ama. Şey, Yağmur'un buzağısı var.
Ha?
Onu salacağız. Emsin. Kalanını alacağız.
Ha, tamam öyle de.
He? Tamam, onun buzağısı var.
Kızım.
Onun yok.
He.
Onun yok. Onun buzağısı var.
Ama bir şey söyleyeceğim. E zaten bu hayvanda ne süt var ki emer çıkar.
Kalanını alacağız.
Tamam.
Tamam, onu sağma şimdi de. Onun buzağısı var.
Tamam tamam. Tabii.
<laughs> Buzağı aç kalmasın.
Şey.
Ulan çakallar. Nasıl hemen bağırmaya başladınız anladınız? Gel. Gel. Gel yavrum gel. Gel gel. Dur dur yavrum dur. Dur. Gel. Yavrum dur. Dur. Lan dur salacağım dur. Dur, üçkağıtçıya bak ya gel. Heh, hadi yürü. Dur dur dur. Gel. Dur yavrum dur. Hay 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 burada. Geç geç. Hadi yürü.
Gel. Aha. Gel. Tamam Yağmur.
Dur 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 dur.
Aha, e, altı altı vereyim.
Dur yavrum dur. Hadi. Geç.
Tamam gel.
Hadi bakalım.
Veririz onları, bir şey olmaz ya. Yağmur.
Şimdi buzağları saldım. Buzağlar emsinler.
Şey, İsmail nerede var başka?
Ben bir tane daha koyayım.
Yastık. Emziriyor mu kız hala buzağını?
Yaşar.
Efendim?
Verelim mi, başlayalım mı?
Yo yo şu buzağlar bir emsin de ayıralım buzağları.
Ha, o zaman şurada dursun ha.
Acele etmeye gerek yok.
Tamam.
Tombul.
Sen şeyi sağ dursaydın kızı.
Sağırım ya. Şu buzağlar emsin de.
Allah'ım şu güzellik Allah. Yok yok ben alacağım alacağım. Hmm. Şu üstü falan. Tamam kızım tamam.
Şey yapabiliriz bak. Şuradaki öbür taraftakiler var ya.
Ha.
Onlara verebiliriz.
Hangilere?
Şuradakileri.
Ha İsmail şey Yaşar diyor buzaları alalım da.
Buzağlar emsin de İsmail ondan sonra.
O zaman o zaman hepsini, hepsini bir verin.
Hepsini bir veririz ya.
Ha.
Buzağlar emsin de. Sıkıntı yok. Başka bir işimiz de yok zaten.
Bir sene daha, bir sene daha böyle bakıyor.
Şey, onlara mı vereceğiz?
Hangisini?
Oradakilere mi verelim?
Ya, buzağlar hepsini de hepsini birden hallederiz ya.
Hepsini bir yere verelim.
Hı hı.
Hepsini.
İsmail altlarına bir şey atıyor musunuz?
Yok.
Atmıyor mu?
Şimdi hiçbir şey yok ya. Şey yapmam. Bir iki saat sonra iner bir daha kurun yapalım. Zaten içinde yapamam.
Şey, hiç çıkarmadım bugün.
Çıkarmamış. Ben kızına verdim. Ben kızıma verdiydim.
Gel. Gel. Gel seninle bitti gel. Gel buraya.
İyice emdi mi? İyice emdi mi?
Emdi emdi. Bıraktık buna geldi.
O iki tane emdi onda.
Bu şey bunun buzağısıydı ya.
Yavaş. Yavaş yavaş.
Dur ben de geleyim Yaşar abi.
Dur dur. Lan dur. Gel. Gel oğlum gel. Gelsene eşek seni.
Tarafa dur.
Ha sen git.
Ha şu emiyor mu? Ha.
Gel. Lan gelsene.
Yürü, yürü bakayım, yürü bakayım. Hoppa.
İsmail bu küçüklere yem veriyor mu?
Veriyor veriyor.
Veriyor. Şimdi vereceğim birazdan.
Tamam.
Ot verdim dedik. Aşağıdaki büyükleri sal, sal vermeyin dedik değil mi?
İsmail şunu. Yok yok şunu da alalım.
Hayır iyice emsin de öyle alın.
Emdi ya.
Onlar çabuk eder.
O.
Hem değil. Gel, gel, gel. Buradan bir tane daha var.
Gel gel buraya buraya gel.
Bağlıyor mu onları?
Şu sularını alayım, alayım da değiştireyim. Ben birazdan koyayım vereyim mi? Şimdi biraz batak edelim.
Tamam oğlum. Şimdi bir tane büyük kaldı.
Bir tane büyük var. Bir tane büyük.
Ha.
Ayrıldı mı?
Benim güzel kızım, benim güzel. Çok kibarsın maşallah sana. Maşallah. İsmail alacağım ama biliyor musun?
Ver kızım sütünü.
Güzel, güzel kızım. Güzel kızım. Güzel, kibar kızım benim. Benim kibar kızım benim. Şimdi karnını da doyuracağız. Kızımın karnını da doyuracağız. Şimdi kızım doyuracak da yarın çıkaracağız da. Yarın çıkaracağız kızımı. Geleceğim. Geleceğim değil mi? Oy maşallah sana. Sana maşallah.
Abdullah birden de bir tutam fazla.
Yağ yağmuru sağacağız.
Ben mi sayayım ondan? Ben mi sayayım?
Ben bir sağa da başladım.
O fova mı gidiyor yukarı, göçsen mi?
Yok gerek yok ya. O şey yaparım İsmail.
Tamam, tamam. Yağmurum. Yağmurum. Geç, gel. Niye içmiyorsun? İçsene. Hah, aferin. Yaşa.
Efendim? Kim geldi? Lu mu? Ben sana dedim. Peluş buralara geliyor.
Aa.
Sen kedilere de biraz süt ver. Onlar da nasibini kısmetini alsın. Şşt, hayır.
İçsin. E, e.
Hayır köpek belki bir şey yapar. Bilme, bilmediğimiz köpek.
Gel.
Peluş, sen ne arıyorsun burada?
Peluş gel kızım. Gel bir tane. Gel, gel süt içelim o şimdi. Benim.
Sen kedilere de süt verdi. Köpek bak zarar vermiyor. Bilmediğimiz köpek.
Ona nerede versem Peluş'a süt?
İneklerin ikisini de sağdım. Sağma işi bitti. Şimdi iki dakika bir şurada dinleneyim. Buzağlar da emdi. Şey yapacağız. Otlar, otların samanlığını, yemlerini vereceğiz. İşi bitireceğiz. Ben de uzun zamandır inek sağmıyordum. Kaç ay oldu? altı yedi ay oldu. Benim kedi buraya gelmiş, Peluş. Sabah evdeydi. Sabah eve aldım ben bunu. Evde karnını doyurdu. Peluş, ne yapıyorsun kız? <laughs> Sizi şikayetçi sizi. Gelme kızım buraya, ezilirsin. Kediye söylüyorum İsmail ya. Şşş, Peluş, git git çabuk. Çık dışarı. Yağmur Hanım. <coughs> Hayır. Benim yanıma gelip ne yapacaksın sen? Şşş, kızım. Benim yanıma gelip ne yapacaksın? Niye miyavlıyorsun? Niye miyavlıyorsun sen? E süt verdim orada sana. Kucağıma gelmek için çıldırıyor. Haydi bakalım. Şşş, ne yapıyorsun kızım sen?
Ne? Bak. Bunlar ne deli hayvan. Bebe kaç oradan. Ne?
Al bakalım. Al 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 al. Yiyin kızım al.
Ne? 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 Şu sıkıntı yok. Damdalar bol gitsinler. Sonra.
Yesinler abi saat.
Daha kalsın, bol bol yesinler. Sonra. Ben o altına az koyan, az yapıyor. Bu zaman atıyor ya şimdi. Biraz bir tam yesin.
Şimdi bir balyo daha getirelim şey.
Getireceğim yok. Çuvalladım hazırda var.
Çık. Çık. Bana avlama. Al. Kızım. Şimdi orayı bir halledelim. Ondan sonra şuradakileri. <coughs> Şimdi ben şuradan bir tane daha saman götüreyim arkadaşlar. Onları da dağıtayım. İsmail buradaki otu dağıtıyorum oraya.
Ha. Ben de şurada
Aa.
Gel, gel buraya. Aferin kızıma. Aferin.
Yavrum siz niye yemediniz otlarınızı? İsmail Usta, saman var mı orada?
Efendim. Tamam baba bunlarda.
Bunlara da saman veriyorsunuz değil mi?
Ha?
Saman veriyorsunuz bunlara.
Yok, aşağılara ot veriyor.
Sadece ot mu?
Sadece ot. Onda saman yemiyor zaten.
Bir omurga ot veriyor.
O zaman ben doldurayım onların önünü otla. Al yavrum. Arkadaşlar şimdi İsmail bunların yemlerini de verdi. İş bitti. Şimdi sadece şuradakilerin kaldı. Ben onların otlarını verdim. İsmail de yemlerini versin. İşi bitirelim. Abdullah da bu arada Ankara'daymış. Aradı biraz önce. Artık birkaç gün böyle İsmail'le beraber Abdullah'a yardım edeceğiz. Yiyin bakalım güzel kızlar. Ama şunu söyleyeyim. Ben bu işi özlemişim. Ha, buzağların otu yemi verilecek. Tamam, buralar temiz. Şunlara biraz şuralara biraz saman atalım. Canavarlar, emdiniz annenizi yatıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bende çilek vardı. Çilekle bu aynı. Rengi, hareketleri, suratı, her şeyle aynı çilekti. Kızım senin önünde var ya, sen ne istiyorsun? Ye yavrum ye. Vukat. Ne oldu kızım? Ne oldu yavrum? Yediniz mi yemleri?
İsmail bunlara yem verdin mi sen?
Ha?
Yem verdin mi bunlara?
Hepsini verdim. Hepsini.
Şunların altına biraz da saman atalım da kaymasınlar ya.
Aynen oradan.
Var mı o şeyde? Atacağın saman.
Şeyde var yerde.
Yerde var mı?
Ha orada yerde var. Oradan orada. Bakma bak.
Şşş. Sen neyin kafasını yaşıyorsun kız? Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ha? Sen nesin? Sen nesin böyle? Şşş. İçtin mi sütünü? İçtin mi sütünü? Kız.
Korkma korkma korkma.
Gel bakalım saman alalım. Gel. Gel sen girme içeriye. Şu buzağların altlarında biraz saman attık şöyle. Kızım senin yemin burada burada. Şşş.
Çık dedi.
Geç bakayım. Geç bakalım. Şşt. Kız. Gel buraya. Buraya gel buraya buraya. İsmail senin peşinden ayrılmıyor lan bu.
Ha?
Seni, seni bırakmıyor.
Bırakmayın. Bak bak bak.
Eşek.
Bak. Şimdi ne dersin sen bunu? Ne dersin sen bu hıyarı? Kaç para biliyor musun lan bu ya? Bebek çıktı. Kaç para biliyor musun sen bunu? Korkma lan.
Şimdi bunlara da şuralara attım arkadaşlar. Bunlar da kuru yerde kalsınlar.
Bebek bile kızı yiyen dersin. Aferin sana.
Şimdi şu kapıyı ben kapatmam gerekiyor.
Şimdi şuraya bir şey koyayım.
Abdullah bunu böyle yapmış. Şuradan alsak. Tamam. Şuradan taktık onu. Kapı açık kalıp da bunlar çıkmasın buradan. Gel. Gel yavrum gel.
Hafiften bir yağmur yağabilir ya.
Ha.
Neyse. Yarın sabah görüşürüz İsmail.
Oldu.
Ben gidiyorum.
Tamam oldu. Hadi hayırlı akşamlar. Sağ olun. Elinize sağlık.
İnek doğru falan, doğum falan olursa
Ben benim aramam yok. Ben geliyorum bağırırım kapının önüne.
tamam, seslenirsin bana.
Tamam. Gel gel bebek ben gidiyorum gel.
Evet. Şimdi gidelim eve. İş bitti.
Bebek gel kızım.
Şimdi buradaki İsmail dediğimiz Abdullah'a yardım ediyordu birkaç gündür. İneklerin yerlerini falan öğrendi. Nerelere bağladığını. Ben de gelip ona yardım ediyorum. Yani Abdullah'ın işini böylece el birliğiyle hallediyoruz arkadaşlar. Yardım etmek bir şey değil. Yeter ki karşınızdaki insan olsun. Her zaman yardıma hazırım. Ama diyorum ya, sizden yardım isteyen veya şey yapanlar yeter ki insan olsun, insanlıktan anlasın. Sağ olsun Abdullah benim bir işim olduğu zaman hemen koşa koşa geliyordu. En son bir hafta köyde yoktum. Nevşehir, Mersin'e git, Nevşehir'e, Mersin'e gitmiştim. Köpekleri Abdullah'a bırakmıştım. Sağ olsun o da sularını, yemeklerini falan köpeklerle ilgilendi. Şimdi yardım etme sırası bende. Bu işler böyle. Tarçın, Karam, gelin bakalım. <laughs> Tamam oğlum, tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, mahvettiniz beni. Mahvettiniz beni, tamam oğlum. Tamam, buradayım, bir yere gitmedim ben. Gel. Ah, bacağımı acıttılar. Gel bakayım. Gel, Tarçın. Karam. <laughs> Tarçın. Sabaha kadar havlıyor böyle. Ama bunlar da olmasa buraya yani <laughs> mutlaka kurt gelir. Yani sabaha kadar Tarçın hiç susmuyor. Yani köyde kimse yok. Bir burada oturan ben varım işte. Yoksa Tarçın'la Karam olmasa kesin kurt gelir yani. Tamam. İş bitti. <coughs> Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.